Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zehra. Pardon. Ben kimim lan? Ben Mia. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evimin ev turunu çekiyorum. Bu nasıl bir cümle oldu lan? Bip. Evet arkadaşlar, bugün e, böyle bir videoya yapmaya karar verdim. Çünkü e, böyle nasıl diyeyim, böyle uzun zamandır video atmıyordum. Ve ben de böyle bir eve taşınmıştım. Ama maalesef ki şöyle bir olay oldu arkadaşlar. Ben e, Toca Boca'ya girecekken, oyununa girecekken yanlışlıkla sıfırlama tuşuna bastım. Ve yani sıfırlandı yanlışlıkla. O yüzden yani eşyalarımın çoğu gitti, yani ev bomboş oldu. Her neyse, e, videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Evet arkadaşlar, burası evimizin giriş katmanı. Böyle e, asansörümüzün içinde çiçekler ve e, böyle dekore şeyler var. Dekore samanları mıdır? Öyle bir şey var arkadaşlar. Her neyse, burada da böyle bir led lambamız var. Böyle bir led lambamız var arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü bu daireyi aydınlatıyor yani. Ben bir dairede oturuyorum yani, bir binada. Bu da yani iki katlı bir bina görmüş olduğunuz gibi, her neyse. Ee, burada böyle e, şeyin Linda'nın böyle e, böyle nasıl diyeyim, böyle bahçe, bu evin da, yani böyle dairenin bahçesi olmadığı için burada böyle bir oyun yeri yaptık. Böyle oynuyor kardeşiyle beraber. Onun adı da Leo. Her neyse, geçelim. Burada e, böyle nasıl diyeyim, böyle çiçeklerimizi, yani buradaki çiçeklerimizi sulamak için gübre falan filan var. Burada e, gazeteliğimiz var arkadaşlar, böyle bir tane gazetemiz var. Aslında burada daha fazla olacaktı da işte neyse. Burada arkadaşlar Katise'nin böyle e, müzik kaseti midir, öyle bir şey var işte. Her neyse, burada böyle saatimiz. Burada, burada uçuyorum, her neyse. Burada lamba falan var. Burada işte silindiği için gösteremiyoruz. Hemen geçelim.
Burada arkadaşlar evimizin giriş yeri, böyle nasıl diyeyim, iç giriş yeri. Bu nasıl bir cümle oldu lan? <laughs> Her neyse. Burada böyle e, lambamız falan var böyle. Burada arkadaşlar böyle e, tütsü müdür nedir böyle, buna vuruyorsunuz ses falan çıkıyor. Ben bunu tam anlayamadım. Bilenleriniz varsa söyleyebilir mi acaba? Bunun yanında da böyle yine böyle koku verici midir, böyle tütsü gibi bir şey var böyle. Bunun kokusuna ben bayılıyorum. Her neyse, o yüzden aldım yani. Başka ne için alacaktım ya la? Her neyse. Burada e, arkadaşlar böyle notlarımız, resimlerimiz falan var. Burada arkadaşlar şemsiyeli şeyimiz vardı, sepetimiz, ama işte şemsiyeler falan gitti hemen. Burada çantalıklarımız falan vardı. Onlar suluklar falan vardı, gitti. Her neyse. Burada böyle e, vestiyerlimsi gibi bir yer var arkadaşlar böyle. Ben burayı pek sevmesem de böyle bir yer oluşturdum işte. Burada da arkadaşlar evimize tam sığmadığı için böyle bir kurutma makinesi ve e, çamaşır ay çamaşır kurutma makinesi. Bu nasıl bir şey oldu lan? Her neyse. İşte bir kurutma makinesi, bir de çamaşır makinesi var. Burada arkadaşlar süpürgemiz, ütümüz ve deterjanlarımız var böyle. Burada e, şey Mia istedi bunu. Ay ben istemedim lan. Şey istedi. Linda istedi arkadaşlar bunu böyle. Güneş ve ay. Bir de balık tablosu var arkadaşlar. Harika, ben bu uyumunu sevdim. Burada da böyle e, ben bu çiçeği bayağı seviyorum arkadaşlar. Çünkü böyle nedense böyle bir farklı hava katıyor bana böyle, anlamadım neyse. Burada arkadaşlar bir avokado ağacımız var. Bir de limon ağacımız var. E, ben şeyle beraber arkadaşlarımla ya da işte kocam kocamla beraber burada oturuyoruz. Böyle kahve falan içiyoruz. Marshmallow falan yiyoruz. Şöyle yiyeyim bunu da. Burada böyle nasıl diyeyim, böyle bazen ee, böyle bazen ah hani biz arkadaşlar binada oturuyoruz ya, bazen buranın gaz kesintisi oluyor. O yüzden bunu da yanımızda taşımayı ihmal etmiyoruz. Her neyse, aslında bunu buradan kaldırsam iyi olur. Çünkü Allah korusun çocuklar falan yanlışlıkla alabilir ya da. Bu dolaba bakmayın. Her neyse. Ee, arkadaşlar bu süpürge aslında burada olmalıydı ama ben neden buraya koydum ben de bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar sebebi yok. Her neyse. Arkadaşlar burası bu, bu balkon bayağı bir tozlandığı için yerleri falan. Hep bununla böyle. Bakın bir de toz çıkıyor yani. Hep böyle süpürmemiz gerekiyor. O yüzden göz ucunda bulundurmayı da ihmal etmiyorum. Burada arkadaşlar böyle buna ne derlerdi lan? Onun adını unuttum her neyse. Bundan var işte.
Sonra burada arkadaşlar meyve meyvelik e, tabağımız var arkadaşlar. Arada sırada çocukları falan yediriyorum. Çünkü bunların tatları harika yani. Ben çok seviyorum. Meyveyi zaten herkes yemeli. Her neyse, burada kaşıklarımız var, çiçeğimiz var ve burada bir tane tepsimiz var. Tepsinin içinde şey olmalıydı. Çiçek falan yine böyle. Ama onu alamadım işte. Çünkü dünyamı sıfırladım yanlışlıkla. Her neyse. Ekmeğimiz var böyle. Bu somun ekmeğimiz. Pardon, bu tandır ekmeği. Sanırım tandır ekmeği bu. Bir de böyle normal e, ekmeklerimiz var. Her neyse. Burada da e, arkadaşlar çocukların böyle beslenme kapları, ay, beslenme kapları var. Böyle e, Linda'nın Linda'nın ve Charlie'nin öbür e, bir erkek, bir kız, bir erkek er, ay, işte söyleyemedim. Bir kız bir de erkek çocuğumuz var arkadaşlar. Erkek olan ki Charlie, e, kız olan ki de Linda. Bunları böyle ay koyalım. E, her neyse, burada da böyle e, tavamız var arkadaşlar. Böyle bununla omlet falan yapıyoruz. Çünkü bu bayağı bir güzel pişiriyor arkadaşlar. Burada da çaydanlık mıdır, kahvelik midir? Bu çaydanlık aslında arkadaşlar. Ama bence bu kahveliğe daha iyi uyuyor. Her neyse. Burada da e, arkadaşlar kahve makinemiz var. Ben şu sıralar arkadaşlar hep kahve içmeyi çok seviyorum. Hatta şimdi bile içeyim. Afiyet olsun bana. Burada da arkadaşlar bir tane böyle cupcake'imiz var arkadaşlar. Ee, son bir tane <laughs> cupcake'imiz kalmış. Çünkü bütün yani bütün aile bu cupcake'leri çok seviyor. Bunu da ben yiyeceğim. Yani başka kalmadı. Her neyse. Ee, burada da arkadaşlar mikserimiz var böyle. Çalışmadan neyse. Böyle, burada da böyle kapımız, ay kapı diyorum. Kabımız var. Burada kettle'ımız var. Onun altında da böyle küçük bir ocağımız var. Ocak değil de bu kettle'la beraber geldi arkadaşlar, bu böyle. Güzel yani. Ben seviyorum. Her neyse, bu da tost makinesi, makinemiz var. Her neyse, buraları geçelim şöyle. Burada arkadaşlar buraya oturma odası yapacaktık ama ailemiz biraz büyük olduğu için burası misafirlik böyle e, yani böyle nasıl diyeyim, akşam yemeklerini burada yiyoruz. Sabah yemeklerini hızlıca benim, bizim e, kocacımla <laughs> kocacımla e, yani Ares'le şey gidiyoruz böyle işte gidiyoruz. Ne? İşe gidiyoruz. Çocukların, çocukların da bakıcısı geliyor. Hızlıca yemekleri hazırlıyoruz, yediriyoruz, çıkıyoruz hemen. Zaten bakıcından sonra iyi biri. Her neyse, burada da akşam yemekleri falan yapıyoruz işte. Bayağı bir uzattım bu video, nedense böyle uzun oldu. Her neyse.
Burada televizyonumuz falan var. Arkadaşlar bu perdeyi ben şeffaf perdeleri bayağı bir seviyorum. Nedense böyle çok hoş duruyor yani. Her neyse. Ee, böyle burası da benim kocacığım yani Ares'le e, yattığımız yerimiz var arkadaşlar. Ee, burada bir tane böyle çiçek var. Ben bu çiçeği aslında pek buraya koymak istemedim ama yine de Ares geldi ve bunu buraya koydu. Neyse. Belki çıkarırım. <laughs> Her neyse. Burada e, böyle biz bu, ay, e, söyleyemedim işte. Biz burada bazen böyle işlerimiz olduğu zaman burada not falan çıkarmamız gerekiyor. O yüzden buraya bir masa koyduk. Burada da arkadaşlar benim makyaj malzemelerim falan var. Bakım malzemelerim falan. İşte sonra arkadaşlar burada böyle banyomuz var. Banyo. Burada sabunluklarımız var arkadaşlar. Bu şu şeyle, bu tütsüyle aynı arkadaşlar. Göstereyim bakın. Aynı şeyden. Bunun kokusu bununla aynı. Çünkü ben nedense bu e, yani bu markayı çok seviyorum. Ve o yüzden her şeyini aldım yani böyle e, yok sabun olur, yok tütsüsü olur, her şeyini aldım. Her neyse ben e, devam edeyim. Sonra burada oraya boş verin, bakın şeyleri falan vardı işte, her neyse. Burada da arkadaşlar banyo yapılacak şeyimiz falan var işte. Evimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim ki neden çocukların odası yok diyeceksiniz ki e, sormayın. Çünkü yanlış, yani şöyle diyeyim. Maalesef ki onların odası yok. Çünkü bu ev çok küçük arkadaşlar. O yüzden yani. O yüzden bir açıklaması yok yani. Ben o yüzden diyorum. Her neyse. Ee, bugünkü video bu kadardı. Bye.